Hocam, Müntakım Celle Celaluhu ismi şerifini kısaca izah eder misiniz? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahi Allahu Ekber. Bede'tu bi Bismillahi Rabbi ve Maliki. Biiznillahü Teala. El Müntakım Celle Celaluhu yazılırken, zikrederken Ya Müntakım Celle Celaluhu. Tek cümle ile intikam alan, intikamını alan, müstahak olana intikamıyla kendisini tanıtan, kendisini telef edene de Muntakim isminin tecellisini gösterip telef eden. Ama kendisini telef edene. Bunu anlayacağız. İnsan nefsinin arzuların hoşuna gitse bile, yani insanın egosuna, arzuların nefsine hoş da gelse, Allah'ımızın yasakladığı durumlardan kendisini korumak, kollamak amacıyla Muntakim ismi şerifine ihtiyaç duyar. Mümin olsun, kafir olsun, bütün insanlara izin verilen ölçüler içerisinde dinin kurallarını uygulamak bu ismin tahallukunu oluşturur. Yani Muntakim ismiyle ahlaklanmak, arzulara egemen olmak, insan olmanın sınırları içerisinde kalmak, haddi aşmamak Muntakim isminden nasiplenmekle olur. Burada harf bazında şimdi girmeyeceğim, kafalarınız karışmasın diye incelediğimiz zaman matematiksel ifadesiyle sadece vaktinde namazını yüksek bir hassasiyetle kılan, salatı daim ve salatı kaim olanların müstahak olan zalimden intikamını alabileceğine işari esintiler vardır. Hatta daha ileri giderek söyleyeyim. Allah'ın öyle salih, saliha, öyle yiğit kulları vardır ki bunlar ortalıkta görünmez, göremezsiniz. Bir kere kesinlikle ehli teheccüddür. Bir kere kesinlikle ümmetin derdi Hepsinin üzerindedir. Kendi dertleri, ızdırapları için dua etmezler. İşte bu kişiler var ya, rahat anlayasınız diye söylüyorum. Şu kaşı, kaş var ya kaş. Muntakim ismine sığınarak kaşı adeta yaya, kirpikleri de adeta oka dönüşerek bakışıyla, duruşuyla, tavrıyla müstahak olan zalimleri alaşağı etmişlerdir. Ederler. O güç onlara verilmiştir. Fazla da açmayayım. Ali İmran suresi dördüncü ayette Estaizu billah Vallahu azizun züntikam. Allah güç ve kuvvet sahibidir. Öcünü alan zattır buyurulmaktadır. Söz gelimi doğayı, kainat kitabını incelediğimiz zaman, evrene baktığımız zaman denizdeki dalgaların çarpışması, fırtınaların ağaçları söküp atması, dünyanın sair yerlerinde olduğu gibi vahşi hayvanların kuşları ve sair şeyleri yemeleri, aynı şekilde denizlerdeki balıkların birbirlerini yemeleri, yer sarsıntılarının bazı yer katmanlarını birbirinden ayırması, kıtaları ayırması, bu ve bu, buna benzer şey, şeylerle birlikte, burası daha mühim bizim için, vehim ve hayallerde, düşüncelerde, vehim, evham ve hayallerde, düşüncelerde oluşan elem ve acılar, çekilen ızdıraplar ki tümü soyuttur, bunların tümü Muntakim isminin işidir. Ey elem ve ızdırabı sevenler, stresi sevenler, çaresizliği sevenler, başkalarının egoları altında ömür tüketip ezilenler, hiç mi açmazsınız gözünüzü? Muntakim ismi şerifinin mazharı olarak neden hayatı kendinize zindan edersiniz? Soruyor. Kainatta yerinde duran bir zerre dahi onun izni olmadan hareket edemez. Bütün bu hareketler yumuşak geçtiği takdirde onun Celle Celaluhu ihsanından olur. Aksine olursa onun intikam adından kaynaklanır. Biz onun Muntakim isminden yine onun Tevvab ve Afu ismine sığınırız. Ya bu kadar mı sıralamayı güzel koyar Yüce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Her şeyi olması gerektiği yere koyduğu gibi.
Ya Tevvab, Ya Müntakim Celle Celal, Ya Afu. Şu zikri nasıl yapacağımızı koyduğu sıralamayı bir bakınız. Yine Esmaül Hüsna ilmine gönül veren ulu çınarlar derler ki muntakim kendisine karşı geleni tırnak içinde temizlemek için ondan intikam alan demektir. Esmaül Hüsna'nın icabı dediğimiz bir kavram var. İlk derslerde anlatmıştık. Adam sürekli zulmediyor ya. Ne istersin sen çaresiz olan eşine zulmedersin? Ne istersin sen çocuğuna zulmedersin? Kaydedilir. Evrendeki ilişkilere havale edilir bu. Döner dolaşır en güvendiğin, en göz bebeğim dediğin şey başına bela olur. Allah'ın intikamına akıl sır ermez. Ama şu kadar söyleyeyim, İlah ismi şerifi, İlahukum Vahid ismi şerifi, o derslerimizi hatırlayalım. Kalbinde, gönlünde, hakkın dışında nereyi kalbine, gönlüne yerleştirdiyse intikam vesilesi de o olur. Bu bağlamda intikamda yine rahmetin kuşattığı şeylerden birisidir ki tevhidi algılayabilen yiğit sineler onu ancak algı, anlayabilirler. Çünkü böylelikle intikam alanda Rahman'ın bir parçası olur ve intikam sahibi bir yönden rahmetten hali kalmaz demişler eskiler. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şu: bir, mümin zalim de olsa muhatabına beddua etmez. Sıfatlara belki yapabilir. Ya Rabbi, kamu malını aşıranlara, Ya Rabbi, masum çocukları kaçıranlara, Ya Rabbi, kul hakkını bilerek çiğneyenlere gibi sıfatları zikrederek sayıp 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 Muntakim isminle kendini tanıt Allah'ım. Bunu diyebilir. Ama beddua orası ayrı bir konu. Bizim aldığımız öğreti, tabi olduğumuz Burak öğretisi bizi bedduadan men etmiştir. İki, bir düşmanınız veya sevmediğiniz bir kişinin başına bir bela geldi, bir hal geldi. Görüyor musun? Allah böyle intikam aldı. Deme kardeşim bunu. Bundan da men edildik. Aldığımız edep, eğitim. Neden? Çünkü hakkın işlerine akıl sır ermez, bilemezsin.
Sus, sükut et. Ona bırak. Ha, birebir kendinizi yetiştirirsiniz. Birebirken bazı şeyleri fısıldarız. Çünkü masamızdaki dosyalarımızda dil belası var. Hangi söz, hangi ifade, hangi haddi aşmışlık, kem, kelam ne kadar sonra insanın başına bela olur. Tespit ettik. Hangi günah, hangi hastalığa, arızaya, manevi nefis hastalıklarını kastediyorum, yol açar, hangi hak edişe. Bunları anlatırız birebirken. O yüzden toparlamaya çalışacağım. Abdülkadir Geylani Muntakim ve Afüv ismiyle şöyle dua eder. İkisini bir zikretmiş. Ya Muntakim, cezalandırırsın elbette kendini telef edeni. Ya Afüv, hemen affedersin yine suçunu itiraf edeni. Bir denge. Ya şu sözün güzelliğine bakın. Ya Muntakim, cezalandırırsın elbette kendini telef edeni. Bakın, telef etmek bir hiç uğruna, tırıvırı bir şeye kıymetini, maddi ve manevi makamını, konumunu hiç yere harcamak demektir. Eskiden böyle çocukluğumuzda işte zararlı olan kuduz olmuş hayvanları bağışlayınız, itlaf edecek kişiler bulunurdu. Belediye anons ederdi. İtlaf denilir. Öldürecek kelimesi kullanılmaz, katil kullanılmaz. İtlaf, ya eziyet, acı zulümle kıvranarak hayatı hiç etmek demek. Yaşamdan zevk almaz. Şikayet, şikayet, şikayet dilidir. Ya sen kendini telef etmişsin zaten. Kimi, ne adına suçluyorsun? Beden dediğimiz şu, yani beden dediğimiz beden isimli kentimizi, kentimizi, şehrimizi, yani fizik bedenimizi bir kere İbnül Arabi'nin öğretisine göre bir güncelle. Bakın neler oluyor. Veya beden dediğimiz şu ben isimli gemimizi Nuh Aleyhisselam'ın öğretisiyle bir hazırla. Beden isimli gemiyi, gemimizi Nuh Aleyhisselam'ın öğretisi yerine canım istiyor öyle yaparım. Yap. Ben de senin nasıl süründüğünü kartal bakışlarıyla görür, sürünmeye devam et derim. Yani çok açık. Veya beden isimli kuyuyu İsmail Aleyhisselam gibi, İsmail Aleyhisselam gibi bir teslimiyetle İsmail Aleyhisselam öğretisiyle ilmi ledünün fışkırdığı bir zemzeme çevir. Canımın istediği gibi yaşarım.
Ağzıma geleni söylerim. Bugünkü egemen ve yaygın olan davranış biçimi bu. Sürüneceksiniz. Katlarda oturmanız, yatlarda geziyor olmanız sürünmediğiniz anlamına gelmez. Birebirken biz bunları dinledik. Dinliyoruz. Onları da kınamıyoruz. Onun Müntakım isminden kaçış olmaz. Yalnız burası imtihan yurdudur. Ahiret kudret yurdudur. Mümin eşyayı kendisini okumasını bilir. Onun sükunluğu ile de sakindir. Ehl-i Beyt ocağında masamıza ulaşan duaları da toparlayayım. Ve muntakim Rabbin takim li minel ida ve bil ismi fel a'da'u bis seyfi kuttiat. Ey intikam alan! Düşmanlardan isim ile mazlumiyetimiz için intikamını al ki düşmanlar kılıç ile paramparça edildi. Fasallit mulukel intikami bi cem'ihim ala men asa da'in bi esmai teazzamet. Senin büyük isimlerinle, yüce isimlerinle dua edene, isyan edenlerin üzerine intikam ordularının tamamını, tümünü sal. Ve intikam ordularını onlara musallat kıl. Fesallit, musallat kıl. فَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ İlahun azizun zuntikamin tesaraat. Allah'ı sakın ola ki sözünde durmaz sanma. O ilahtır, azizdir, mutlak galiptir ve muntakimdir, intikam alıcıdır. فَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ, Allah'ı zannetmeyin, hesap etmeyin. Sözünde durmazmış gibi hesap etmeyin. Ya bu nasıl bir dua ki Kur'an'ı didik didik bilen yiğitlerin duasıdır. Neden? Ehl-i Beyt ocağında. Hatırla İbrahim Suresi on dördüncü ayeti Estağfirullah. فَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلَهُ اِنَّ اللّٰهَ عَزِيزٌ ذُو انْتِقَامٍ. Sadakallahu azim. O halde sakın Allah'ın peygamberlerine, elçilerine olan vaadinden cayacağını sanma.
Sakın. Şüphesiz Allah aziz, her şeye galip ve züntikam, intikam sahibidir. Ayet böyle söylüyor. Duada da diyor ki Allah'ın sözünde durmaz sanma. O ilahtır, azizdir, intikam alıcıdır. Yani şu duanın sözüne bak. Kişi kendisine söylüyor bunu. Teral mücrimine cahidine kitabehu serabilu katiranin bihel kulli surbilet. Onun kitabını inkar eden günahkarların katran giyindiklerini görürsün. Görüyoruz da çok şükür. Ve ya Rabbi ya men la yutaqu intikamuhu la yutaqu intikamuhu. Hızlı okumak için ya men la yutaqu intikamuhu diyoruz. Seeltüke ihrakal usati izâ asat. Ey Rabbim, ey intikamına dayanılmayan zat, senden isyan edenleri baş kaldırdıklarında yakmanı, bertaraf etmeni, kendi ateşlerinde, kendi üzüntüleriyle, kendi ataşlarını arttırmalarını istiyorum. Böyle. Yani bazı dualar var. Mesela yani o intikamına bizi memur et gibi biz bunlara da sıcak bakmıyoruz. Kendinizi karıştırmayın sıfatlara. Çünkü o vahittir Celle Celaluhu, kahhardır, muntakimdir. Kime hangi ismiyle kendisini göstereceğini öyle bilir ki o yüce sahibimiz. En sert cezalar kime vereceğini bilir. Adaleti de tecelli ettirir. Yani küfrü huy edinmişlerden, zulmü huy edinmişlerden, huy edinmişlerden, günah ve isyan sahiplerinden tümünden önünde sonunda intikamını alır. Nokta. Onları diken eder ve isteğine kavuşturmaz. Ya duası ne ise tam tersi olur. Hayattan beklentisi ne ise tam tersi olur. Yani canım der, cicim der, aşkım der <laughs> dediği kendisinin başına bela olur. İşim der, ortağım der, bela olur. Yok öyle bir şey. Beden isimli gemimizi Nuh Aleyhisselam'ı egemen kılarak Nuh'un öğretisiyle Nuhiyet libası taşıyarak inşa edeceğiz. Arzu ve heveslerimize göre değil, egomuza göre değil. Yok öyle bir şey. Tamam mı? O yüzden Muntakim ismi şerifinde müminin benimsemesi gereken kesretten haz almayı kesmek. Yani çoğunlukta.
Hocam sizin gibisi yok. Hocam bir tanesiniz. Hocam Ya Rabbi sana sığınırız. Ben kendim biliyorum kardeşim. Gerek yok. İşte evladım var, çocuklarım var, şu bu var. Fani kişilere ve fani ilişkilere derhal bir dik duruşla Ya Rabbi baki olan sensin. O verdiğin imanın tadını saniye bana unutturma. Saniye. Bir salise göz açıp kapayana kadar beni kendime bırakma. Yüce Peygamberimin böyle bir duası var. O duanın hürmetini istiyorum. Yoksa peygamber kendi nefsiyle haşa ne zaman baş başa kalmış. O yüzden fani şeylerden, tırıvırı şeylerden ciddi şekilde haz almayı kesmek ve adeta heva, heves, nefsi emaresinden intikam alarak oradan gelen esintinin tam tersini yapmaktır. Tam tersini. Fazla yemek mi istiyorsun? Dur Allah'ım sana sığınırım. Hırs mı var? Azme çevir. Bunun gibi. O yüzden tövbekar olmayanları mühlet vererek vaadiyle azap edici, ahirette de adliyle ve şiddetli azabıyla kendisini gösterici manası da vardır. Bizim alacağımız hisselerden birisi kendimizi sorgulamak, öz eleştiri yapmak, öz eleştiri yapmak, ibadet ve hayırda tekasül ve kusurdan vikaya ve Allah için buğz etmektir. Tamam mı? Burada İbni İsa Saruhani'nin şöyle bir ifadesi var. Sakın cana ko ad idme nişana, müjentire döner ebru kemane. Burayı bir toparlayayım. Canını sakın, adı bırak, iz bırakma. Kaşın yaya, kaşın yaya döner, kibriğin oka. Muntakim ismi şerifine sarılmakla. Uzun uzun anlatıyor. Hatta şumar altı yüz otuz bunun hem, süd imdi yok da merih çektiğin dem. Sayısı altı yüz otuzdur bunun hem. Zikret iyice say, merih çektiğin zaman. Merih hangi saatte kuzum? Salı. Salı. Salı sabah namazından sonra, özellikle güneş doğduktan sonraki ilk saat, bir de öğlen namazından sonraki mütakip saat. Diğer günlerde ise o uzay saati programını indirdik. Sizin Mars saati dediği zaman bu Celali ismi şeriflerin vaktidir, saatidir. Cenab-ı Hakk'ın Muntakim isminden zalimlere karşı dik durmayı, Hakkın katında zelil olanlara zelil muamelesi yapmayı, aziz olanlara aziz muamelesinde bulunacak seçkin söz söyleyebilme kabiliyetini istiyoruz. Onun Müntakım isminden de biz onun Tevvab ve Afu ismine sığınıyoruz. Sevmeyenlerimiz var, istemeyenlerimiz var, haset edenlerimiz var, olacak. Biz onları Müntakım ismini ve Vekil ismini bize tanıtarak, kendisini tanıtan yüce sahibimize bırakmanın sevinci ve bilinci içindeyiz. Yeter ki Cenab-ı Hak bizi kendi nefsimize, kendi egomuza bırakmasın.